İhraç edilen teğmenlerden bahsediyorlar. Bununla ilgili en azından CHP ve CHP gençlik kolları da çıkıp konuşma yapıyor. CHP'liler de çıkıp konuşma yapmışlar. Diyorlar ki, yani bana bunları yollayan seyircilerim diyor ki abi CHP yoksa taraf mı değiştirdi, fikir mi değiştirdi vesaire. Şöyle, birincisi CHP'nin içinde zaten bizim kafamızda insanlar da var. Ama yönetim kısmında çok söz sahibi olamamışlar gördüğümüz kadarıyla. Belki yavaş yavaş söz sahibi olurlar. Belki gelecekte söz sahibi olurlar. Göreceğiz. İkincisi bu konu zaten, bu konuyla ilgili CHP'nin artık konuşmaması biraz ayıp olurdu yani. Çünkü bu tür konular zaten CHP'nin muhalif gözükmesi için güzel bahaneler. Güzel artı topluyorlar. Birçoğunuz da büyük ihtimalle İmamoğlu'nun konuşmasına, Mansur Yavaş'ın bu mesela teğmenlerin ihraç edilmesine karşılık olarak inatla Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye paylaşım yapmasına, bu tür şeylere baktığın zaman takdir etmişsinizdir. Ama bunu yapıyorlar yapıyorlar abi. Bu şekilde seçime girseler sıkıntı yok. Ama bunu yaptıktan sonra ondan sonra gene saçma sapan laflar söylüyorlar. Saçma sapan insanları ziyaret ediyorlar. Saçma sapan hareketler yapıyorlar. Ben Kılıçdar'ı gömdüğüm zaman seçim döneminde beni linç edeceğinize Kılıçlar dedenize bir dönüp baksaydınız o zaman belki bunları yaşamazdık veya daha az yaşardık veya daha önceden uyanırdınız yani. Çünkü aynısını yapıyordu. Aynısını yapıyordu abi. Biz de diyorduk ki bu adam yok. Bu adam kesinlikle kaybetmeye çalışıyor. Adam aday oldu. Aday olması kesinleşti. Adam aday olması kesinleştikten sonra tura çıktı yani. Ne kadar sol terörist varsa gitti ziyaret etti falan. Tura çıktı resmen adam. Hani yanlışlıkla bana oy vermesinler diye. Şimdi aynısı olacak mı? İşte o yüzden diyorum ya, aslında konuşmak çok boş. Çok boş. Çünkü bugün diyeceğiz bak adamlar bak ne güzel şey topladı, puan topladı vesaire. Şimdi arkadaşlar işte bir ittifak olur mu demiş. Muharrem İnce de tekrardan onlara dönecek deniyor. Bakalım dönecek mi göreceğiz. Yani Muharrem İnce'nin kendi adına dönmesi onun için daha hayırlı olur. Tek başına yürütemeyecek olduğunu gördük. İttifak nasıl olur göreceğiz abi. Eğer mesela adam gibi Mansur Yavaş aday yapsalardı veya bir sonraki seçimde Mansur Yavaş aday olursa zaten Zafer Partisi kendi adayını çıkartmaz. Diyorum ya, bugün şu anda 3 sene var. Şu olursa bu, bu olursa bu, bu olursa bu modundayız. O yüzden onları geçin. Boş verin arkadaşlar. İhraç edilen teğmenler. Her seferinde şimdi bazı arkadaşlar mesela şunu diyor. Abi diyor çok bunalıyorum. Artık nefes alamaz hale geldik. Herkesi içeri atıyorlar. Şunu unutmayın arkadaşlar. Bunları yapıyorlarsa paniğe bazı insanlar, bazı arkadaşlar paniğe kapılmış demektir. Paniğe kapıldıkları için bütün tuşlara basıyorlar. Neden biliyor musunuz? Şey sanıyorlar arkadaşlar. Şöyle sopayı gösterdikleri zaman höyt höyt yapınca al sana göğüt diyeceğimizi sanıyorlar. Ancak bizi karıştırıyorlar. Bizi tanıdıkları başka insanlarla karıştırıyorlar.
Bizler FETÖ ve benzeri cemaatlerin cemaat yurtlarında, cemaat evlerinde bıyıkları bade kokan, orada itaat etmek için eğitilmiş, kulluk yapmak için, ama kime kulluk yapmak için? Şeyhe, şeyhine kulluk yapmak için eğitilmiş, bıyıkları bade kokan maklubeci arkadaşlara benzemeyiz. Biz itaat etmek için eğitilmedik. <laughs> Bizim ruh hayvanımız koyun değil. Bizim ruh hayvanımız kurt. Bizleri şeylerle de karıştırmasınlar. O Ramazan'da müzik dinlerken bir dayının böyle mekanlarına daldığı ve bütün 10 kişinin bir dayıyı zapt edemediği, bir dayıyla başa çıkamadığı o soyboy gençlikle de karıştırmasınlar. O Cihangir solcusu soyboy gençlikle de karıştırmasınlar. Sopa gösterdikleri zaman sineceğimizi düşünüyorlarsa o biraz sıkıntı. Çünkü öyle bir şey olmayacak. Öyle bir şey olmayacak. Ne yapacaksınız? Bakın, teğmenlere destek sadece Instagram'da ve sadece benim gördüğüm orada yazı gözüküyor. 1 milyon kişi paylaşmış teğmenlere destek paylaşımını. Ne yapacaksın? Hadi at. 1 milyon kişi at içeriye. Ne yapacaksın? Atabilir misin? Bizim her alanımızda Atatürkçü insanlar, Atatürkçüler ve sizin bu hareketlerinizden bıkmış olan kişiler, milliyetçiler, vatanseverler mevcut. Herkesi içeri mi atacaksınız abi? Ben ciddi soruyorum mesela. Hadi ben de konuştum. Beni de at. O da konuştu, onu da at. Şöyle düşünüyorsunuz değil mi? Her konuşanı atarsak işte 5 kişi attık, 10 kişi attık, 20 kişi attık, diğerleri susacak. Hayır, öyle bir şey olmayacak. Öyle bir şey olmayacak. Size bunun garantisini veriyorum. Daha fazla insanlar konuşacak. İnsanlar daha fazla konuşacak. Milleti sinirlendirip hukuki olarak böyle kendisini içeri sokturtacak şeyler söyletmeye çalışıyorsunuz. O da olmayacak. Ayağımızı buraya koyacağız. Direne direne kazanacağız. Kazanacağız. Gideceksiniz aga. Konuyla tamamen bağımsız bir hikaye anlatayım. Meksika'daki olayı anlatmıştım size. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? İki tane adam. Dediğim gibi konuyla alakasız. İki tane adam. Bunlar dolandırıcılık suçundan kaçaklar. Sonra Meksika'da böyle bir kabileye denk geliyorlar. Ve bunların o Maya inanışına sahip olduklarını fark ediyorlar. Bunlar çok ilkel insanlar. Çok cahil insanlar oldukları için. Bunların da tabii tipi farklı olduğu için diyorlar ki biz Maya'nın tanrısı tarafından, değil mi öyleydi aynen. Maya'nın işte bilmem ne tanrısı tarafından görevlendirildik. Bunları inandırıyorlar. Bunları inandırınca bu insanların içinde en cahil olanlar buna tabii %100 inanıyor. Ve bu Maya tanrısının vesairenin geri geleceğine ve bunları alıp götüreceğine inandığı için bunlara %100 tapmaya başlıyor ve hemen ilk etapta akıllı olanları öldürtüyorlar. Yani bunlara inanmayan, bir dakika sen bizi kandırıyorsun diyen insanları öldürtüyorlar. Ve çok hızlı bir şekilde bu adiler, yani adi suç anlamında söylüyorum.
Adi suçlardan böyle basit dolandırıcılık, küçük hırsızlıklar, cepçilik vesaire. Bu tür suçlardan kaçak olan bu iki dolandırıcı burada tanrı görevi görmeye başlıyor. Tanrı statüsüne erişiyor. Hatta olay bu gerçek bu arada arkadaşlar. Ve bir şeye dönüşüyorlar bunlar. Tarikata dönüşüyorlar. Ve oranın kralı oluyor bunlar. Bunların hepsi de bunların hizmetkarı oluyor. Daha da ilginç bir şekilde işte Maya bilmem ne tanrıçası diye söz veriyorlar ya. Bunlar mırın kırın yapmaya başlayınca halk, bu dolandırıcılar da gidiyorlar. Bir tane hayat kadını buluyorlar şehirden. Onu getiriyorlar tanrıça diye. Para veriyorlar işte kadına. Bu hayat kadını bu hayata o kadar alışıyor ki ve tabii kadın tanrıça. Diğerleri tanrıçanın sadece elçisi. Yani statü olarak daha aşağıda. Öyle olunca kadın o kabiledeki müritlere bu adamlardan bir tanesi öldürtüyor falan. Ben tanrıçayım şunu öldürün falan diye emir veriyor. Neyse, tamamen konuyla alakasız da öylesine geyik olsun diye anlattım. Bir tanıdığın da ses kayıtları çıktı ama yine de koruyorlar demiş. Kendileri de kurtulmuyor, polisler buluyordu. Evet, polisler, hatta polislerden bir tanesini öldürüyorlar. Her neyse, bu konuyla alakasız bir hikayeydi. Şimdi kendi konumuza gelecek olursak. Evet, bazı ultra cahil insanları bazı kişiler kandırıyor olabilir. Ve bize karşı kışkırtıyor olabilirler. Ancak bizim şöyle bir talihimiz var. Kimse unutmasın. Bu ülkeden Atatürk geçti. Sizin için maalesef. Bizim için iyi ki. Bizim için iyi ki, sizin için maalesef. Bu ülkeden Atatürk geçti. Ölümü üzerinden yani 100'e yakın, değil mi? 100'e yakın yıl geçti arkadaşlar. Cumhuriyet'in üzerinden 102 yıl geçti. Ölümü üzerinden neredeyse 100'e yakın yıl geçti. Hala daha temizleyemediniz. Atatürk zihniyetindeki insanları hala temizleyemediniz. Neden biliyor musunuz? Çünkü Türklerin zaten geninde var. Kurt olmak Türklerin zaten geninde var. Kulluk yapmak, böyle boynunu bu şekilde bükmek, şey gibi Mevlana resmi var ya bir tane böyle büküp duruyor falan. Bunlar bize ters işler. Bazı insanları o moda sokabilirsiniz ama birçok insanı da sokamazsınız arkadaşlar. Birçok insanı sokamazsınız. Hiçbir zaman da olmayacak. Hiçbir zaman da sopa gösterip höt yapıp da insanları hizaya, Türkiye'de insanları hizaya getiremeyeceksiniz. O iş olmayacak. İnsanlar direnecek. Açık zihinli insanlar direnecek. Ve istediğinizi yapamadan, istediğinizi elde edemeden uçup gideceksiniz. Geri kalanlar da birbirine girecek. Geri kalanlar da birbirini yiyecek. Biz buradayız. Biz hiçbir yere gitmiyoruz çünkü bizim hayatımız bu. Devil worship mi? Yenemezsin ki nasıl yeneceksin? Doğru söylemiş. Doğru, bizim hayatımız bu çünkü. Kovulursan alıyorlar harbiyede eğitim ücretini. Yani aslında tabii o kural çok saçma değil de kovulman için de Ciddi bir şey yapmış olman lazım yani. Genelde şöyle oluyor zaten arkadaşlar. Bakın daha önce de muhalif şeyler vardı. Kişiler vardı. Bunlar harbiden bir yerlerden çok büyük bir borç çıkartıyorlar. O şekilde biraz. Çünkü gerçekten arkadaşlar ülkede herkese bir yerden sen şunu ödememişsin diye borç çıkartabilirsin. Herkese bir yerlerden borç çıkartabilirsin abi. Öyle bir sistemimiz var. Yani devlete borçlanmak için bir şey yapmana gerek yok. Gerçekten. Hani yabancılara söylesek anlamazlar. Şey derler ya sen mesela hastaneye gittin parasını ödemedin. Yo gitmedim. Sen sigorta üyesi oldun primini yo olmadım zorla yaptılar. Gibi. Muhalif zengine her dönemde üstüne. Evet. Bak şey çok yanlıyordu. Aydın Doğan yanlıyordu. Ondan sonra ne olduysa araları açıldı. İhaleden falan galiba. Sonra şey demeye başladı Aydın Doğan. Biz zaten kimseye eğilip bükülmedik falan demeye başladı. Ondan sonra bunlara böyle öyle borçlar çıkardılar ki vergi borçları. Aydın Doğan mesela dedim işte abi. Öyle vergi borçları çıkardılar ki bunlara bir anda aa senin vergi borcun varmış deyip böyle. O zaman parası trilyon falandı. Houdini 00. Acaba gerçekten ödenmemiş vergiler mi yoksa uyduruyorlar mı? Şöyle abi bir yerden mutlaka buluyorlar. Bir yerden mutlaka buluyorlar. Mutlaka bulunuyor yani. Hani şey muhabbeti yapıyorlar. Vay vergi kaçırmış hu falan yapıyorlar ama yandaşlarına baksan inanılmaz şeyler. Yani o işlerin içinde olan arkadaşlar anlatıyor yani. Bazı spesifik şeyler söylüyor. Mesela daha önce de demiştik ya. Bazı inanılmaz villalar var mesela. Diyor ki ben bunu 1 milyon TL'ye sattım. Yiyorlar. Ha öyle mi diyorlar? 1 milyon TL mi? Tamam. Dediğim gibi ben bu işin içinde olup da bunu söyleyen arkadaşlarımın yalancısıyım. Bana kanıtla desen elimde kanıt yok. Ama bu tür şeyler dönüyormuş. Abi öf. Yani onunla işte korkutmaya çalışıyorlar. Çünkü birçok insanı hapse sokarak korkutman kolay değil ama borçlandırarak parayla korkutabilirsin. Servetini sıfırlamakla korkutabilirsin yani. Kendimden örnek vereyim. Hiç gitmediğim yerde trafik cezası yedim. Haklı olduğumu kanıtlayamadım. Diyorum ya trafik cezası bile çıkartabilirler yani. Bir de bunların kendi medyaları olduğu için çak diye çıkartıyorlar. Ondan sonra kendi medyası da işte vergi yüzsüzü, bilmem ne yüzsüzü, yok ceza yüzsüzü. O kadar çok aslında herkes ceza yiyor ki sürekli.